Survivor'da bu haftanın iletişim oyununu bakın hangi takım kazandı? Verilen duygusal ödül ne? Yaşanan büyük kavgalar. Hikmet ve Adem, Hikmet ve Yağmur. Kırmızı takım tekrardan birbirine girdi. Sedat'tan çok konuşulacak bir hareket daha. Bakın Survivor'da bu haftanın iletişim ödülünü hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da iletişim ödülleri gitgide daha da önemli bir hal almaya başladı. Çünkü yarışmacıları artık açlık, mental ve fiziksel olarak zorlanma derken fakat en çok zorlayan şeylerin başında aile ve arkadaş özlemi geliyor. Bu yüzden yarışmacılar için iletişim oyunları çok önemli. Ve iletişim oyunlarında ekstradan gergin oluyorlar. Bu yüzden Hikmet takımındaki neredeyse herkesle bir tartışma yaşadı. İlk baştaki tartışma, ben oyun oynarken neden bana destek vermiyorsunuz? Topun nereye gittiğini nasıl söylemezsiniz diyerek takımına bağırdı ve çağırdı. Fakat tüm takımı biz sana her şeyi söyledik. Defalarca kere bağırdık. Senin duyman gerekirdi. Daha ne yapabiliriz ki? Diyerek tepkilerini gösterdiler. Ondan sonra Yağmur'la olan tartışmasında Yağmur'a bağırınca Yağmur sen bana sesini yükseltemezsin diyerek tekrardan ikili arasında kavga çıktı. Arkadaşım sence bu kavgalarda Hikmet mi yoksa kırmızı takım mı haklı? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın iletişim ödülünü kazanan takım bence net bir şekilde maviler olacak. Çünkü iletişim ödüllerini ben biraz ışıklı dövüş olarak görüyorum. Bir hafta kırmızı, bir hafta mavi. Bu hep böyle sürüp gidiyor. Ve bu hafta bu yüzden maviler kazanacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.